Binlerce ürünün içinde kaybolacak, aradığını bulabilmek için saatlerini, hatta günlerini harcayacak kadar zamanın olmadığını biliyoruz. Bilişim çağında masal aleminin mucizelerine de ihtiyacın yok. Alıcıdan nokta com Türkiye'de bir ilkle geliyor. Artık ilan verebilmek için satıcı olmana gerek yok. Hayalindeki ürünün özelliklerini belirterek ilan verebilmeni hedefliyoruz. Ve ilanı satıcının değil, alıcının verdiği bir dönem başlatıyoruz. Alıcıdan nokta com'da ilanına uygun ürün seni bulurken sen de eşsiz bir internet alışverişi deneyimleyeceksin. Üstelik alıcıdan nokta com sade tasarım, kolay filtreleme ve hızlı erişimle zamandan tasarruf ederek binlerce çeşit ürüne rahatlıkla ulaşmak için de doğru seçenek. Uygulamayı telefonuna ya da tabletine App Store veya Play Store'dan ücretsiz olarak indirebilir, alışverişine dilediğin yerde ve zamanda ulaşabilirsin.